İslam coğrafyasında neler oluyor? Çeçenistan. Rusya'nın idaresi altındaki Çeçenistan yaklaşık 1,5 milyon nüfusa sahip. Binlerce Çeçen hayati tehlikeleri olduğu için ana vatanlarına dönemiyor. Sığındıkları bazı ülkeler de Çeçenleri sınır dışı ederek Rus yanlısı Çeçen hükümetine teslim ediyor. 1940 yılının Aralık ayında Rus askerlerinin Çeçenistan topraklarını işgal etmesiyle 1. Çeçen-Rus Savaşı başladı. 30 Ağustos 1996'da sona eren bu savaşın ardından 12 Mayıs 1997 tarihinde taraflar arası bir barış anlaşması imzalandı. Rusya, Ekim 1999'da bu anlaşmayı ihlal ederek Çeçenistan'a yeniden saldırdı. Savaş sırasında yaptığı insan hakları ihlalleriyle Rusya savaşın bitimine kadar hastaneleri, doğum evlerini, pazarları, yerleşim yerlerini ve mülteci konvoylarını hedef aldı. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin raporlarına göre 2. Çeçen-Rus Savaşı sonrası yaklaşık 500 bin Çeçen mülteci konumuna düştü. Asırlardır Çeçenistan'daki İslami direnişe karşı acımasız katliamlar uygulayan Rusya, son 25 yılda Cevher Dudayev, Abdülhalim Sadullayev, Şamil Basayev ve Aslan Masadov gibi isimlerin başta olduğu onlarca Çeçen liderlerini acımasız suikastlerle şehit etti. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün verilerine göre savaşın ilk 4 yılında 100 bin Çeçen sivil öldürüldü. 185 bin kişi yaralandı. 11 bin çocuk yetim kaldı. Çeçenistanlı mültecilerin %90'ı en az bir ya da birden fazla akrabasını kaybetti. Fiili savaş 2009 yılında Rus yanlısı bir Çeçen hükümetinin kurulmasıyla sona erdi. Fakat Çeçen muhaliflerine uygulanan baskı halen devam ediyor.